Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizleri tarihin en çok konuşulan tablolarından biri olan Mona Lisa'nın büyüleyici dünyasına götürüyorum. Peki bu küçük, sade portre neden yıllar sonra hala bu kadar ünlü? Onu eşsiz kılan ne? Hadi gizemi birlikte çözelim. İlk olarak arkasındaki dahiye bakalım. Mona Lisa, Rönesans ustası Leonardo da Vinci tarafından 1503 ile 1506 yılları arasında yapıldı. Ama önemli olan sadece kimin yaptığı değil, nasıl yaptığı. Da Vinci, sfumato adlı bir teknik kullanarak yumuşak geçişler ve gerçekçi bir ifade yarattı. O ikonik bakışlar ve gizemli gülümseme, evet, hepsi bu teknik sayesinde. Şimdi Mona Lisa tam olarak kim? Tablodaki kadının kimliği hala bir gizem. Bazı kaynaklar Floransalı Lisa Gherardini olduğunu söylerken, bazıları da Da Vinci'nin hayal gücünün bir ürünü olduğunu düşünüyor. Hatta bazı komplo teorileri onun aslında kadın kılığına girmiş Leonardo'nun kendisi olduğunu iddia ediyor. Bu gizem insanları yüzyıllardır büyüledi. 1911 yılına gidelim. Mona Lisa, Paris'teki Louvre Müzesi'nden çalındı ve dünya çapında manşetlere çıktı. Herkes bu küçük tablo hakkında konuşmaya başladı. 2 yıl sonra İtalya'da bulunduğunda Mona Lisa artık sadece bir tablo değildi, küresel bir fenomene dönüşmüştü. Andy Warhol'dan Salvador Dali'ye birçok sanatçı Mona Lisa'yı sayısız şekilde yeniden yorumladı. Reklamlarda, çizgi filmlerde, filmlerde, hatta tişörtlerde bile karşımıza çıkıyor. Mona Lisa sadece bir tablo olmanın ötesine geçerek kültürel bir ikona dönüştü ve ününü her zaman korudu. Bilim insanları yıllarca onun gözlerini ve gülümsemesini inceledi. Bakışlarının sizi takip ettiği ve gülümsemesinin bakış açınıza göre değiştiği söyleniyor. Mona Lisa size sadece bakmaz, sizi izler, düşündürür ve hatta duygularınızla oynar. Kısacası, Mona Lisa'nın ünü sadece görünüşüyle ilgili değil. Bir dahinin dokunuşu, tarihin en büyük sanat soygunlarından biri, çözülmemiş gizemler ve kültürel bir sembole dönüşümü. Hepsi bir arada. Peki, sizce Mona Lisa neden bu kadar çok konuşuluyor? Gülümsemesi, gizemi yoksa sadece şans mı? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Meraklı kalın ve sanata değer vermeye devam edin.